İnebolu, tarihimizde büyük öneme sahip İnebolu'ya varmış bulunmaktayız. İnebolu'ya varmak demek İstiklal Yolu'nun başlangıcı demek. Evet, İnebolu ilçe merkezine ineceğiz. İnebolu içerisinde ziyaretlerimizi tamamlayıp İstiklal Yolu'na başlamış olacağız.
Evet, şu anda Yarbaşı mevkiindeyiz. İnebolu Yarbaşı mevkiinde. Ve İstiklal Yolu resmen Yarbaşı mevkiinden başlamakta. Ben Yarbaşı'ndan biraz bahsedeyim. Türk İstiklal Mücadelesi sırasında işgal ordularının el koyduğu Osmanlı silah ve cephanesi İstanbul'dan binbir güçlükle tekne ve takalarla İnebolu'ya getirilmiş, Yarbaşı mevki olarak bilinen bu noktaya kayıklarla boşaltılmış. Bu kutsal emanetler elden ele, yaşlı, genç, çoluk, çocuk, kadın demeden omuzlarda ve yakın uzak bütün çevrelerden sağlanan kanlarla, at arabalarıyla, öküz ve mandalarla ard arda İnebolu, Küre, Seydiler, Kastamonu yoluyla bağımsızlık savaşı veren Kuvayi Milliye güçlerine Ankara'ya ulaştırılmıştır. Evet, açıkta belirli bekleyen gemilerden mühimmat cephane İnebolu denk kayıklarıyla, İnebolu'ya denk kayıklarıyla Yarbaşı mevkine getirilmişlerdir. Bu tekne günümüz yapım tekniklerinden farklı olarak inşa edilmiş ve bu özelliğiyle bir bütün olarak korunabilmiş dünyada bilinen tek örnektir. 8.8 metre boyunda, 1.92 metre eninde ve 90 santim yüksekliğindeki tekne önce kabuk yöntemi olarak tanımlanan yapı tekniğine göre inşa edilmiştir. Evet, denk kayıklarıyla sahile getiriliyor Yarbaşı'na. Oradan da Anadolu'nun içlerine, Kastamonu üzeri Ankara'ya kadar ulaştırılıyor cephane. İstiklal Harbi'nde İnebolu ve Kastamonu havalisinden yapılan silah, cephane ve askeri malzeme naklinde görev alan İnebolu kayıkçılarının gösterdikleri özverili ve insanüstü gayretleriyle kahramanlıkları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce takdir edilmiş ve kayıkçılara 11 Şubat 1924 tarihinde törenle Beyaz Şeritli İstiklal Madalyası velatı verilmiştir. Evet, İnebolu Yarbaşı mevkiinden bahsettik ve Denk Kayığı'ndan bahsettik. Şu anda zaten oradayız. Biraz sonra Türk Ocağı'na geçiş yapacağız.
Evet, İnebolu'da ilk ziyaret yerimiz olan Türk Ocağı'ndayız. Türk Ocağı'nı kısaca anlatayım, ondan sonra devam ederiz. 1893 yılında özel mülkiyet olarak inşa edilmiş, çeşitli faaliyetler için kullanılmış, 1919 yılında kurulan İnebolu Gençler Mahfili'nin Türk Ocağı'na dönüşmesinden sonra Türk Ocağı binası olarak kullanılmaya başlamıştır. 1931 yılında Türk Ocakları kapatıldıktan sonra 1951 yılına kadar halk evi olarak kullanılmış, 2005 yılına kadar çeşitli faaliyetler için kullanılan ve en sonunda metruk binaya dönüşen bina Kastamonu Valiliği'nin ve Genelkurmay Başkanlığı'nın katkılarıyla restore edilmiş ve 5 Ağustos 2006 tarihinde ziyarete açılmıştır. Evet, Türk Ocağı bu şekilde. Türk Ocağı'nın önemi hakkında da bilgi vereceğim. Atatürk 23 Ağustos 1925'te Kastamonu'ya gelmiştir. Burada İnebolu heyetini kabul etmiş ve yapılan davet üzerine 25 Ağustos 1925 Salı günü saat 11'de Kastamonu'dan İnebolu'ya hareket etmiştir. 27 Ağustos 1925 Perşembe günü İnebolu Türk Ocağı'nda tarihi şapka nutkunu söylemiştir. Evet, burası niye önemli? Onu anlatmış oldum. Ve aynı zamanda Türk Ocağı'nın içerisi İstiklal Yolu babında düzenlenmiş ve çeşitli materyallerle 2022'de tekrar dizayn edilmiş. Hep beraber Türk Ocağı'nı bu şekilde geziyoruz.
9 Haziran 1921. Bir bayram sabahı. Ramazan boyunca oruç ağız cephane taşımış İnebolu halkı. Açıklarda iki Yunan zırhlısı. Kılkış ve Panter.
Sabahın kör saati, kara bir bulut misali çöktüler İnebolu üzerine. İki Yunan subayı karaya çıkarak tehditlerini bildirdi. İnebolu'daki tüm silah ve cephane, liman görevlileri, kumandan ve askerler teslim edilecek. Telgraf şebekeleri ve tüm kayıklar imha edilecek. Aksi durumda 2 saat sonra tüm İnebolu bombalanacak. Ya direnecek ya da isteklere boyun eğecektir İnebolu. Canını alabilirler ama Anadolu'nun cephanesini alamazlardı bağrından. İnebolu'nun tavrı net. Hayır. Yapılabilecek her şey yapılmış, tüm önlemler alınmıştı. Vakarla bekler İnebolu. Kendine atılacak, kendini yakacak topları, acıyı, ölümü, yıkımı. Öğlen saatlerinde Ankara İnebolu'dan gelen haberi okuyordu.
Gemiler 9 kilometreden ateş açtılar. Hükümet konağına 3, Osmanlı Bankası'na 1, Rüsumet Dairesi'ne 2 adet top mermisi isabet etmiştir. Kasabanın birkaç hanesine isabet eden mermiler tahribat yapmışlarsa da ahaliden şehit ya da yaralı yoktur. 9 Haziran 1921 İnebolu Mevki Kumandanı Binbaşı Nidai.
Düşman menzile girdiğinde Türk topçusu kükrüyordu adeta. Bu vatan bizim, bu vatan bizim der gibiydi her güllesi. 2 saat aralıksız yağmur gibi bomba yağmıştı vatanın yakasına. Ve sonra sessizlik kapladı dört bir yanı. Kara gemiler bombalarken yorulmuş, İnebolu dimdik ayakta, tüm inancıyla meydan okumakta. İkindi vakti yeniden başlayan bombardımanı haber veriyordu binbaşı Nidai.
Saat 2.45'te tahribe doğru harekete başladı. Kerempe burnu hizalarına kadar gittikten sonra tekrar limana geldi. 5.45'te Kıbrıs zırhlısı büyük toplarıyla tekrar bombardımana başladı. Evvela topçu, sonra kasaba dahiline 50 mermi isabet etti. Torpido sahildeki kayıkları imha etmek üzere ayrıca atışta bulundu. Bombardıman 6.25'e kadar devam etti. 9 Haziran 1921 İnebolu Mevki Kumandanı Binbaşı Nidai.
Yunan zırhlıları ayrılırken sahilden, dudaklar daha yürekten haykırdı. İşte bitti bombardıman ama bitmedi düşman. Ha gayret, bir sandık kap, ha gayret.
Evet, şu anda da İnebolu Kent Müzesi'ni gezmekteyiz. Dönemin Kastamonu Valisi Abdurrahman Paşa tarafından Sultan Ahmet'in talimatıyla 1882 yılında medrese olarak inşa ettirilen, devamında uzun yıllar İnebolu Belediyesi hizmet binası olarak kullanılan, 1996 yılında geçirilmiş olan yangın müteakibinde 1997 yılında boşaltılan ve yıllarca metruk vaziyette kaderine terk edilen eski belediye binası yeniden Kimliklendirilmek üzere belediyemizce 2013 yılında restorasyona başlamış, 2014 yılında yapılan restorasyonu tamamlanmıştır. İnebolu'nun zengin tarihsel ve kültürel birikimini kent belleği misyonuyla geleceğe taşımak, gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarabilmek için Kurtuluşa Giden Yolda İnebolu Kent Müzemiz kurulmuştur. Kurtuluşa Giden Yolda İnebolu Kent Müzesi için belediyemizce Kültür ve Turizm Bakanlığı'na özel müzeler ve denetimleri hakkında yönetmelik kapsamında özel müze statüsüne geçmek için başvuruda bulunmuş. Başvuru değerlendiren Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü'nün 2017 tarihli sayılı makam onayı ile Kurtuluşa Giden Yolda İnebolu Kent Müzemiz özel müze statüsüne geçerek hem Türkiye'de hem de dünyada resmi olarak tanındı. Evet. İnebolu Belediyesi'nin sayfasında İnebolu Kent Müzesi hakkında bu şekilde yazıyor. Bu arada aynı zamanda biz de gezmeye devam edelim.
Bu akşam kendimize bir dinlenme mükafatı verdik. Nasıl bir mükafat? İnebolu'da Türk Ocağı'na dolaştık. Daha dolaşacağımız yerler vardı. Eski tanıştıklarımızı ziyaret ettik. Günü tamamladık. Ferdi'nin flash bellekleri olsun, diğer elektronikle ilgili bir verileri, dökümleri alması gerekiyordu. Şehir merkezinde kaldı. Ben de belediyenin sosyal tesislerine geçiş yaptım. Burada makul bir fiyata bir oda kiraladık kendimize. Müstakil, şöyle güzellikler içerisinde.
Gördüğünüz gibi rüzgarlı ama olsun bir yer. Böyle bir oda kiraladık. Bu gece buradayız. Ben gerekli işlemleri yaptım, yerleştim. Ferdi'yi bekliyorum. Birazdan gelecek. Evet. Sevkiyat bitti. İstiklal Yolu başlıyor. İstiklal Yolu'nu başlattık aslında. Bugün itibariyle 13 Haziran 2022 itibariyle yarın da devamını yapacağız. Ondan sonra İstiklal Yolu'nun derinliklerine doğru yol alacağız. Evet, İnebolu'dan görüntüler bu kadar. Bugünlük, yarın devam etmek üzere.